Değerli misafirler, gecemize hoş geldiniz. Gecemizin anlamını ve önemini belirtmek için, belirtmek için, konuşması için Elazığ Folklor ve Gençlik Spor Kulübü Başkanı Muhammed Gür'ü buraya çağırıyoruz.
Şunu da şey yap da canlı beraber hepsini al, şeyi de al. Ben ona göre şey yaparım.
Saygıdeğer misafirlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Elazığ Folklor Kulüp Başkanı Muhammed Gündüz'üm. Ee, birçoğunuz tanıyor. Ee, bizim e, alanımız e, biliyorsunuz halk oyunları, e, spor dallarında yetkiliyiz. Biz normal bir dernek değiliz. E, bu gibi etkinlikleri sağ olsunlar e, sponsor e, sayesinde yapıyoruz. E, bu gibi etkinlikleri e, sürekli yapmayı arzu ediyoruz. Katılımınız için teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, derneğimizin kardeş, kardeş, kardeş derneğimiz Maltepe Erzincanlılar Dernek Başkanı Recep Kaçan abime konuşması için buraya alalım. Alkış yok mu Erzincan'a?
Sayın Vekilim, Sayın Dernek Başkanları, çok kıymetli Elazığlı hemşehrilerim, Maltepe Erzincanlılar Derneği, Elazığ Gençlik ve Spor Kulübü Folklor Derneği'nin kardeş derneği olduğu için şu an aranızdayız. Kendime ev sahibi hissediyorum. Elazığ'ın benim için ayrı bir yeri var. Malumunuz ben öğretmen kökenliyim, öğretmenim. Öğretmenliğimin en güzel yıllarını, en heyecanlı yıllarını Elazığ'da geçirdim. Elazığ'ı mahalle mahalle, köy köy, ilçe ilçe bilirim. Ee, ikinci bir memleketim olarak kabul ediyorum. Elazığ'ın her gecesinde orada oluyorum. Elazığ ismi duyduğum zaman Erzincan gibi heyecanlanıyorum. Zaten ortak bir kültürümüz var. Ben Elazığlıları Erzincan'ı da Fırat Havzası'nda iki kardeş, iki dost, kültürü, örfü, ananesi Bir gerçek iki kardeşlik kabul ediyorum. Elazığ'da neye sevdalanıyorsak Erzincan'da da ona sevdalanıyoruz. Erzincan'da neye üzülüyorsak Elazığ'da da ona üzülüyoruz. Elazığ Erzincan kardeşliği var olsun, daim olsun. Erzincanlıların sevgilerini, selamlarını Elazığlılara iletir, saygılarımı sunarım. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, programımıza başlıyoruz. Konsun şamdanlara mum, olsun ergenler sıra, insin davula tokmak, başlasın çaydaçıra. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.